Cümleten selamünaleyküm dostlar. Ben Samet Sarı Tavukçuyum. Kanala hepiniz hoş geldiniz. Karlı buzlu yollardan, perperişan hallardan diyoruz. Devam ediyoruz. Dostlarım, bugün tavuklarımıza çok güzel bir ziyafet yaptım. Anlatamam. Paha biçilmez. Sabahleyin şöyle 11, 12, 1 gibi civarlarında bir şey yaptım. Güzel bir ziyafet yaptık sabahımıza. İlk başta bir şey verdim sabahleyin, geldim abi. Şeyimiz vardı. Şöyle bir toz ekmek ufağı vardı. Onu verdim. Onu suyla karıştırdım. Bunu çizmeye giydim. Çizmeyi değiştirdim. Farklı çizme. Daha sırılsıklamamışlar. Daha yeşillik yiyorlar la. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Bu arada böyle yaptım. Çok güzel oldu. Şşt. Şimdi dostlar, geldik buraya. Burayı şu şekilde yaptım. Tünemeleri için. Bayağı güzel oldu. Allah, telefonun kamerasına bir şey olmuş ya. Çok güzel gösteriyor. Taraf bayağı bir çamur oldu. Tabii sularını koydum ben bu içeri, içine su koydum. Bugün yağmur yağdı ya. Gece don olmaz. Oo, mont giymedim ya, üşüdüm. Bugün yağmur yağdı ya. Yağmur yağıyor şu an. Sabahleyin bir güzel bir kar yağdı. Akşam gece diyordu kar yağdı göstereceği diyordu. Tabii kar yağdı, sulu kar ama iyi değil. Sulu kar yağdı, ondan sonra devamı gelmedi. Eridi zaten. Şimdi sağlam buraya tünemesi için çok güzel bir şey yaptım böyle. Allah, bu da tüneyecek. Üstüne çıkacaklar işte. Şimdi şu hayvanları bir çıkartalım. Neden çıkartalım diye sorarsanız, bir banyo yapsınlar, bir kendilerine gelsinler, bir pis tara hepsi gitsin. Zaten kuru, önümüz kış değil. Kış çok, kışı yeni atlatıyor zaten, yavaş yavaş kış atlatıyoruz. Şöyle bir çıkartalım dışarıya. Çıkmam cemaat. Cemaat horanta kalabalık zaten. Çıkmam cemaat. Çık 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 çık. Bunları ben bir çıkartayım. Şöyle hepsini çıkarttım. Şu an oradan. Ördek var ya, şu an keyif sürüyor diyebilirim size. Ördek şu an keyif sürüyor. Şimdi şu içinde bir tane daha su var. Onu da getireceğim buraya. Sular size kirli gözükebilir ama tertemiz. Daha bugün değiştirdim.
Şimdi yağmur suyunu falan yedi ya. Onun öyle gözüküyor. Astroloplar da çok güzel oldu. Bugün bunlara haftanın bir günü, her hafta bunlara ziyafet yapıyoruz. Sadece haftada bir kez elimden gelebildiği kadar, şey yapabildiğim kadar güzel bir ziyafet yaptım. Marulumuz vardı. Lahana vardı, marul vardı. Mor lahana vardı. Marul vardı, çilek vardı, kivi vardı. Kabak vardı, hepsi vardı. Bayağı güzel şeylerimiz vardı. Bugün böyle oldu. Bu arada böyle yaptım. Bayağı bir güzel oldu tavukların tünemesi için. Bayağı bir güzel uğraştım ettim. Yani sadece şurada iki tane çubuk vardı. Ekstra şöyle yaptım. Kümesimizde bakarım belki yarın temizlerim. Kümes içi karanlık olmuş zaten. En sevdiğim hava. Şimdi çok da uğraşmayacağım. Zaten hava ıslak. Yağmur yağıyor. Şşş, dövüşmeyin bak. Döverim bak. Ördek zaten keyif sürüyor şu an. Şimdi ıslattı. Direkt bilerek ıslatıyorum ki. Şimdi bazıları çok kirli oluyor. Böyle çamurlu pisli oluyor. O çamurlu pisi gitsin diye uğraşıyorum. Yani temizlensinler. Yağmur suyundan bir şey olmaz. Ördek de zaten keyif sürüyor şu an. Ördeğin en mutlu şeyi diyebilirim. Ördek nerede? Ördek ne dersin? Gene bu da bir yerde. Ya gözümün önünde, ben görmüyorum. Ama gözümün önünde de. İşte bazen göremiyoruz. Bayağı güzel bir elinden gelebildiği kadar uzun video çekmeye çalışıyorum. Şimdi yağmur hava doğru düzelsin. Burayı şöyle güzelce bir çakılla kapatacağız. Bayağı güzel oldu video. Güzel bir video çekiyorum. Elimden gelebildiği kadar güzel video çekmeye çalışacağım size. Geçen de yarışma vardı Eskişehir'de. Süs tavukları ile ilgili. Güzel hayvanlar gelmiş. Biz götürme imkanımız yok. Şu Brahma'yı götürsem götürürüm aslında da. Götürme imkanım olmadığı için götüremiyorum. İçeri girmek isteyenler içeri girer. Dışarıda durmak isteyenler dışarıda durur. Zaten ne yapacağım? Azıcık daha bir ıslansınlar, hafif temizlensinler, banyo yapsınlar. Paşaya bari. <laughs> Şimdi bunları buraya kapatırım. Ondan sonra yemleri var. Karnları tok zaten. Burada bari. Şöyle bir git, şöyle bir banyo yap la. Şimdi bunları kapatırım. Tamam mı? Ondan sonra bu telle şurayı da kapatırım. Kapıyı da kapatırım. O zaman saat kaç? Saat 5. 5.30 gibi falan gelirim. 5.30-6 civarı. O zamana kadar işte 5.30-6 gibi gelirim. Veya şimdi kapatsan kapatırım aslında. Kapatsak iyi olur. Hadi beraber kapatalım. Hadi girin lan, yeter bu kadar yediniz. Kış. Nimete de basıyoruz ya. Hadi girin lan. Şunları bir kapatalım. Hadi gel lan. Telli yeri kapat yaparım. İşte. Şurayı kapatalım. Siz gezin burada dolan. Ekran camdaki şeyleri de severim. Bura böyle bayağı güzel oldu. Bayağı bir yeşillik getirdim. Bir el arabası yeşillik getirdim. İki el arabası getirdim. 2, 3, 2 el araba kadar getirdim. Yani bir el arabası buraya döktüm. Bir el arabası aşağıya döktüm. Aşağıdakinde pek yoktu. Aşağıdakinde portakal suyu, portakal falan vardı. Onlar falan vardı. Ivır zıvırlar vardı. Şimdi kapatmadım tavukları da. Neden kapatmadık? Şimdi azıcık yesinler, dolaşsınlar. Vakit geçirsinler. Ondan sonra kapatırız. Şimdi aşağıdaki hayvanlarımıza gidelim. Bayağı güzel bugünlük kütürün yaptık bunlara. Yedirdim içirdim. 5 öğün yedirdim diye 5 öğün olmaz da 2-4 öğün yedirdim. 4 öğünde 4 öğün oldu yani. İşte bir sabah buğday dökülüyor. Sonra artık dökülüyor, yemek artık. Ondan sonra ben bir geliyorum, bir daha buğday döküyorum. Sonra bazen yeşillik marul marul getirdiğim zaman bir daha bir döküyoruz. Şimdi şu aşağıdaki hayvanlarımızın yanına geldik. Dışarıda yağmur yağıyor. Size bayağıdır video çekemiyorum. Kusura bakmayın dostum. Şurada kamerayı da bir sileyim. Şimdi geldim buraya. Böyle bayağı bir güzel video çekmeye çalışıyorum. Elimden gelebildiği kadar. Olabildiği kadar. Bu da aşağıdaki hayvanlarımız. Bunlar da güzel bir hayvan oldu. Bayağı güzel bir hayvan. Bayağı güzel. Dışarısı soğuk değil de yağmur yağıyor. Hafif de üstüm ıslandı. Kamera niye böyle oldu ya? Şöyle hafif kısayım şunu. Ayağımda niye yiyorsun? Güzel bir yağmur yağıyor şu an. Anlatamam. Sabahleyin bir kar yağdı, ondan sonra üstüne bir yağmur yağdı. Ayağımı niye yiyorsun? Ayağımı yiyor. Bunlar da bayağı bir etlendi. Burada 98 adet var. 98 tane var. Öbür yukarı kümesimizde de 102 tane var. Toplamda 200 tavuğumuz var.
Ayağımın üstüne basma. Ayağımı niye yiyorsun? Ayağında bir şey yok ki la. Ayağımı toplantılar, ayağımı yemeye çalışıyor. Çizmeyi yiyorlar. Yani sizlik bir şey yok dostlar. Bugünlük 9 dakikalık çektim çünkü hava soğuk, bayağı bir üşüyoruz. Ne oldu? Ay git lan. Gel. Gel. Ne oldu bak? Gördün kamerayı. Bak onlar senin arkadaşların, tamam. Ne oldu? Ne oldu? Bu da bizim minnoşumuz buranın bu. Bunlar bizim pambuğumuz bunlar. Bunlar bizim adamımız bunlar bizim. Bunlar <laughs> bak elime. Bunlar bizim pamuğumuz bizim bunlar. Adamdan hiç kaçmaz bunlar. Sen bunları ürkütmediğin sürece hiçbir şey kaçmazlar. Bunları hiç ürkütmediğin sürece, hiçbir şey yapmadığın sürece elimi ısınma, elimi ısınma döverim bak. İyice. İyice. Bak bak bak. Ye. Alacaksınız bunu yiyin. Yesenize. Şunun şeyini açalım. Yiyin lastiği. Ah, yiyin. Yiyin şeyi. Maydanoz mudur, dereotu mudur artık neyse. Çok güzel bir etlendiler bayağı. Yani şöyle yiyebilirim. Yine bir 2-2,5 kilo var. Yani 1, 1,5, 2 kilo var. Bayağı güzel etlendiler. Bu arkadaşlar peşimi bırakmıyor. Niyeyse bilmiyorum. Ve bayağı bir geldim bunlarla uğraştım. İşte bunlarla şöyle Allah belanı vermeye. Bundan bayağı açtım ki içerisi bir aydınlık olsun. Ayağımı yeme uzun, ayağımı yeme. Ayağımı yeme. Ayağımı yeme. Bayağı güzel hayvanlarımız var. Bunlar ataks cinsi tavuklarımız. Şimdi bizlerle şey yapalım. Soru cevap yapalım. Ne yapalım biliyor musun? İlk tavukçuluğa ben ne zaman başladım? Kaç tavuğumuzla başladık? Kaç tavukla başladık? Kaç Para kazanıyoruz. Şimdi dostlarım, ben adım Samet Sarı. Benim adım Samet Sarı. Kırşehir merkezde yaşıyorum. YouTube'da tavuk çiftliği kanalım var. Onunla uğraşıyorum. Ama geçim onunla sağlamıyorum çünkü az abonem olduğundan dolayı, pek de videolarım çok az izlendiğinden dolayı pek ona bir geçim sağlayamıyorum. Ama şu anlık benim 200 tane tavuğum var. 200 tanesi de her biri birbirinden güzel. Her biri birbirinden yakışıklı. Her biri birbirinden etli. Yani bende öyle kötü tavuk kırma, ondan sonra tüyü yolmuş tavuk yok. Şimdi aralarında bazen görebilirsiniz. Onlar da şu anlık tüy olduğundan dolayı, tüyüne girdiklerinden dolayı öyle gözüküyorlar. Yani aklınıza kötü şeyler gelmesin. Ben Kırşehirliyim. Kırşehir merkezde yaşıyorum. Kırşehir'in bir mahallesinde oturuyorum. Vermeyeceğim adını. Ondan dolayı ilk biz tavukçuluğa başladığımız zaman bu tavuklardan 15-20 tane vardı. 5-10 tane, 10-15, 10-15 tane vardı. Ondan sonra hani bizim bir araba tavuk satıyormuş, şu beyaz sürekli dediğimiz. Beyaz sürekli tavuk satıyormuş. Ondan sonra dedim hani bir 20 tane alalım dedik. Aldık. Ondan sonra getirdik bir Allah ya bismillah. Ramazanlıkta aldığımız geçen sene değil ondan önceki 2 sene oldu alalım. Şu an 3. seneye girecek. 3 seneden beri ben çok güzel bir verim alıyorum hayvanlarımdan. Ama ben üretim yapmıyorum. Çünkü benim elimde o kadar çok tavuk var ki yani üretim yapasım gelmiyor. Çünkü koyacak bir yerimiz yok. Burası önce de malzeme doluydu, şey doluydu, bayağı bir kötüydü. Burayı böyle güzelce güzelleştirdim. Ondan sonra dostlar geldim buraya. Ondan sonra dedik, babam dedi şöyle güzel köye bir yer yaptı abi. Biz ilk bayağıdık. Biz en az 15-20 senede tavuk bakıyorduk. Babam gel bakıyormuş. Ondan sonra ben de bakıyordum. Ondan sonra bizim tavuklarımız vardı. Tavuklarımız. Ondan sonra 20 tane süsek aldık. Getirdik onu kümese. Bismillah dedik, başladık. Ondan sonra yumurtamız çok. Bize yettiğinden fazla bize yetiyordu. Artan kalan da kalıyordu. Hani dedik bu yumurtaları satalım. Satıyoruz. Şu an yumurta da satıyoruz. Kolisini isteyenler olursa bana WhatsApp'tan, TikTok'tan, TikTok hesabım var. Samet Sarı diye, Samet SR 40 diye. Ona da ulaşabilirsiniz. Instagram hesabım var, Samet SR 40 diye. Ona da ulaşabilirsiniz. Oradan özelden yazınsanız sevinirim. Buradan bilgi vermek istemiyorum. Dostlarım bugün işte geldik. Ondan sonra biz bir 20 tane aldık. 20 tane aldığımızdan 10 tanesi öldü.
Ondan sonra bir 20 tane tavuğumuzdan 10 tanesini öldü. Nasıl öldü? Çoğunu zehirlediler. Şimdi ben nasıl öldüğünü onu anlatacağım. Biz her kümese gittiğimde, her yumurta topladığımda bir tane çöpe tavuk atıyordum. Her bir kümese, ama hayvanlara atıyorum ama hayvan taş. Yani ölme olsa normal bir tavuk ölmez. Yani aha bak, Allah korusun, bunlar sapasağlam bak, hepsi capcanlı bak. Kimisi ayağımı yiyor, kimisi orada etrafa bakıyor, kimisi dışarı bakıyor. Yani ondan dolayı sapasağlam tavuk ölmez. Ondan sonra dedik hadi bunu bir veterinere götürelim. Veterinere götürdük. Ondan sonra veteriner bunun midesini açıp, midesini kursağına dediğimiz, kursak dediğimiz, sahada kursak dediğimiz, kursak dediğimiz yeri açtı ve içine yeşil mi mavi buğday mı öyle civarında bir şey çıktı. Yani zehirli buğday çıktı. Ondan sonra biz dedik bir 15, 5, 10 tane, 5 tane falan çöpe atmışızdır. Ondan sonra neyse hadi gidelim bunu veterinere götür. Veteriner açtı işte. Ondan sonra zehirli buğday dediğimiz bir madde çıktı. Ondan sonra bu maddeyi biz aldık. Tavuğu maddeyi. Tavuğu attık çöpe. Ondan sonra dedik hadi şey yapalım. O zaman bizim motorun plakası da kaybolmuştu. Onun için uğraşalım dedik. Sonra gittik karakola. İyi günler. Kolay gelsin. Biz bir tavuğumuzda zehirli buğday çıktı. Bunun için bir şikayette bulunacağız. Dedik. Ondan sonra işte polis memurları dedi işte. Bizi bir odaya aldılar işte. Böyle sorgu odası gibi bir şey aldılar işte. Ondan sonra şey dediler işte. Bu da şüphelendiniz veya şey oldunuz dedi. Bir var mı dedi. Biz de yok dedik. Kimse bilmiyor dedi çünkü. Kimse bizden böyle bir tane de adını vermek istemedim kişi girip çıkıyor. Ondan sonra başka hiç kimse girip çıkmıyor. Ondan sonra dedik şu anlık kimse bir şey yapamayız dedi. Eğer böyle bir şey görüp duyarsanız bir daha dedi. Böyle bir şey hani o zehirli buğdayı görürseniz falan dedi. Şey yap, biz bu işin işlemi başlatırız dedi. Kooperatif mi? Öyle bir şey işte dedi. Adı dilim dönmüyor. Ondan sonra onu getiririz dedi. Etrafı inceleriz dedi. Bakarız dedi. Ona göre soruşturma işlemi başlatırız dedi. Ondan sonra bize tamam dedik. Ondan sonra 5 tanesi öldü. 5 tanesinde çoğunu, bir tanesi çok hastaydı. Ben genelde böyle çok 3, mesela ben geçen 3, 4, geçen sene işte 3, 4, 5 ay ayarlıyor. Şey kestim. Bir tane tavuk kestim. Neden kestim? Çünkü gözü kör. Hiçbir şey. Bir gözü az görüyor, bir gözü çok hiç görmüyor. Ben onu kaç defa bir aya kadar elimle besledim. Elimle su içirdim. Elimle şey yedirdim, işledim. Ondan sonra hayvanımız kestik. Mesela çoğu hasta olup ben hiç tavuk kesmeyi sevmem. Çünkü hayvanların canı gidiyor. Ben şey yapmam öyle. Ondan sonra ben öyle kafama göre tavuk kesmem. Bir. Şimdi Bir tavuk neden kesilir? Hiç yaşayamayacak durumda olur. Hiç yemek yemez. Hiç yemek yemez. Hiç bir şey yapmaz. O durumda olur. Ondan kesilir. Ben sapasağlam tavuğu niye keseyim arkadaşım? Ha çok özel misafirin gelir. Çok bir özel biri gelir. Ondan kesersin. Normalde ben keyfime bir tavuk kesmem. Çünkü ben bunlara para veriyorum. Bunlara para veriyorum ben. Düşünün. Yani. Benim bir tanesi 600-700 TL. Yani her biri 1000'er lira olsa yani bende 200 bin liralık tavuk var yani. 200 tane tavuğum var, 200 bin liralık tavuk var. Yani düşünün dostum. Yani böyle. Onunla uğraş, bununla uğraş. Hadi gidelim sizlerle şu tavuklarımızı bir kapatalım. Güzel bir dünyalar güzelleri tavuklarımızı kapatmaya gidelim. Şimdi lambamızı kapatalım. Tavuklarımızla görüşmek. Hafiften yağmur atıştırıyor. Çok güzel bir hava var. Ama aradım bir hava. Süpürgemiz nerede? Süpürgeyi niye aldın diye sorarsanız, süpürgeyle daha çok kolay kapatılıyor hayvanlar. Çünkü biraz uğraştırıyorlar bizi. Şurada şeyimiz var. Su birikmiş şu arabanın içinde yık ya. Geçen bir çamur çektim ama şey çektim. Çakıl çektim de. Çakıl da biraz topraklı. Çakıldı. Ha şimdi bu şey oldu. Bu su birikecek, ondan sonra bunu da tavuklarımıza. Tam size ördeğin aradığı bir hava diyebilirim. Ördeğin sevdiği bir çamur, mırık, cırık, işler, güçler. Karlı bir günden uyanmadık hiç. Karlı güne çok güzel uyandım. Ben ördek de keyif çatıyor. Hepsi keyfini çatıyor. İçeri sokalım. Böyle şuraya bir içi getireyim. Şşş, gir bakalım içeri. Kapının ağzına bekleyenleri hiç sevmem. Geç. Şöyle içeri sokacağım. Hadi bakalım. Bayağı bir çamur. Vallahi. Vallahi ben şurada köpeği acıyorum. Normal duran insanı acımam ama şu köpeğe acıyorum. Acaba neden? O köpek bende olsa benim demirden bir kafesim var. Onu hiç göstermedim size, göstermeyeceğim de. Allah belanızı vermeye. Tam da bu huyu var işte kafesi. Şuna bak, şunun içine giriyor. Ağzını kırdım.
Hadi paşam benim, buranın reisi o. Tavukların arasındaki en reis tavuk diyeyim ben. Ördek de giriyor, hepsi de giriyor. Videonun kapanışını da burada yaparım. Elimden gelebildiği kadar size şöyle güzel videolar çekiyorum. Birkaç gündür video çekemiyorum. En son dün bir video çektim herhalde diye hatırlıyorum. Dün ne zaman çektim? Dün video çekmedim herhalde. Yakında yeni videolar gelecek. Çok güzel videolarımız gelecek. Uzun uzun videolar gelecek. Yazın daha çok güzel videolar gelecek. 4, 2, 4, 5 tane kaldı. Hadi siz de bir girin bakalım. Yeni videolar gelecek size. Tam yerine kapatmışlar. Elimden gelebildiği kadar güzel videolar çekiyorum. Hafiften bir yağmur yağıyor. Çok şöyle sağanak bir yağmur yok. Hafif bir yağıyor. Evet. Dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atalım. Beğenelim. Siz o kadar ben yağmurda, çamurda üstüm batarak şey yaparaktan video çekiyorum, uğraşıyorum. Siz de bir kanala abone olup like atın. Yani bir abone, bir beğeni benim için çok değerli bir şey. Üşenmeyelim yani. Mesela bakıyorum 32, 75 tane görüntülemem var. Onların hiçbiri bir beğeni yok. Bir abone yok. 72 tanenin hepsi bir 72 tanenin hepsi bir 70 tane beğense şu an 100-150 tane abonemiz olur. Her şey zamanla olacak. Her şey bir yanına olacak diye bir şey yok. Görüşmek üzere, kanala abone olarak katalım. Bay.